Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet, sizlerin yoğun isteğinden dolayı özel bakımlara başladım arkadaşlar. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Asistanım hepinize tek tek cevap verecek. Biraz yoğunluğumuz var ama mutlaka size dönüş olacak sevgili arkadaşlar. Telefon numaramı veriyorum. 0532 380 68 64. Videomun alt kısmında açıklamalarda da bu linkleri, telefon numaralarını bulabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Evet, bir sıkıntıdan sonra bir ferahlamaya geçiyorsunuz. Hatta bugün bile böyle bir sıkıntı içinizi daraltmış, bunalmış olabilir. Ama bir ferahlamaya geçeceksin. Burada da böyle bir yola gidiyorsun. Sanki böyle bir iş görüşmesiyle mi, işle ilgili bir yolun var. Bir yola gideceksin bugün. Yani bir işe girme olayı mı, bir iş konuşması mı, böyle bir şeyiniz olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın böyle 3 kademeli, 3 katlı bir şey var arkadaşlar. Yani siz üçlü bir sorundan sonra, yani 3 gün önce olan ya da 3 ay önce olan bir sorun artık bittiğini ve bundan dolayı rahatladığınızı göreceksiniz. Yani bir rahatlama olacak bu sorunlardan sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da böyle önüne bakıyorsun ve yukarı doğru bakıyorsun. Sanki böyle arada ortalarda kalmışsın. Karşında da üst tarafta biri duruyor. Böyle kendini böyle bir çemberin içinde gibi hissediyorsun diyebilirim. Senin hayatını ya da düzenini, yaşamını kısıtlayan birisi var. Ya kıskançlıklarıyla bilmiyorum ya da ondan kurtulamadığın birisinden dolayı böyle bir kısıtlama var. Nefes aldırmıyor adeta. Önünü, yolunu göremiyorsun. Yani kendi istediği her şeyi yapıyor. Ama sana gelince mutlaka böyle pürüzler çıkıyor, kısıtlamalar çıkıyor. Yani bu konu hakkında bugünlerde biraz fazla düşünüyorsun. Yani ya kurtulmaya çalışıyorsun ya da bir kişinin sana yaptığı baskıdan dolayı artık bıkmışsın, yorulmuşsun. Ya bunun düzelmesi lazım ya da biz bununla aynı yola yürüyemeyiz diye bir düşünceniz oluşuyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, uzun zamandır bir konuyla ilgili atılım yapmak için, adım atmak için bekliyorsun. Yani artık bunun zamanı gelmiş. Sanki böyle o olaydan ara ara vazgeçmişsin. Ya bir iş kuracaksın bilmiyorum, ya bir taşınman var, ya bir tadilatın var. Hep böyle ara ara vazgeçmişsin ama artık zamanı gelmiş bunun. Yani sen Artık şu işi bir yapalım diyorsun. Yani böyle bir zamanı gelmiş artık sevgili dostlarım. Evet, burada birisi arkasını dönüp size doğru bakıyor. Kafasını böyle arkaya doğru bakıyor arkadaşlar. Yani birisinden öyle bir vazgeçmişsin ki şaşkınlığı hala geçmemiş ve üstüne atamamış. Kendini vazgeçilmez sanan birisi olabilir bu sevgili dostlarım ama arkasına doğru bakıyor. Yani kendini vazgeçilmez gibi görmüş ama öyle bir vazgeçmişsin ki hani benim bir lafım vardır, hani böyle düşmüş karpuza benzeyecek, yani böyle paramparça olacak, ne olduğunu da anlayamayacak. Yani öyle bir vazgeçiş yapacaksınız. Kendi de ne olduğunu anlayamayacak zaten. Kendini vazgeçilmez sanıyor, tepelerde görüyor. Ama şimdi de arkasına doğru bakıyor, ben ne yaptım diye. Evet sevgili dostlarım, burada böyle üst tarafta böyle bir ceviz duruyor arkadaşlar ve onun karşısında duruyorsunuz. Sanki böyle içinizde hiç kimselere söyleyemediğiniz bir sorunuz, bir derdiniz var. Bu sizi gerçekten çok mutsuz ediyor. Yani bu derdinizi, bu sırrınızı kimselerle de paylaşamıyorsunuz. Hani söylersem el alem ne der gibi bir dert bu sevgili arkadaşlarım. Ama bu da sizi gerçekten çok mutsuz ediyor, psikolojinizi bozuyor. Yani ne yapacağınızı bilemez bir durumdasınız. Bunu bence hani bu sorunu sorun olan kişiyle çözmeye çalışın derim. Yani içinize ata ata bununla baş edemezsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da resmen böyle iki tane yolum var. Temiz, güzel iki tane yol var. Yapmak istediğin ya da niyet ettiğin iki tane işinde, iki işinde temiz yolu var ve bu iki şeyde de başarılı olacaksın. Artık niyet ettiğin neyse bilemiyorum ama bu niyet ettiğin iki şeyde de gayet şey olacaksın, yani başarılı olacaksın diyeyim. Yani niyet ettiğin yola çok temiz bir şekilde gidip geleceksin. Evet arkadaşlarım, burada da bir kalabalık içine giriyorsun. Bir karar verme aşamasına gelmişsin. Yani bir taşınma olayın var ama bu taşınma olayını bir kalabalıkla mı yapacaksın? Yoksa yalnız yaşarken bir kalabalığın içine mi döneceksin bilemiyorum ama bir kalabalık, ama mutlu bir kalabalık, kötü bir kalabalık değil sevgili arkadaşlar. Mutlu, güzel bir kalabalık. Burada da böyle orta boylarda bir kadın var arkadaşlar. Bu kadın elinde bir yıldız tutuyor. Bu kadın belki uzun süredir yapmak istediği bir şeyi parlatacak. Yani kendi becerisiyle, kendi gücüyle, kendi belki el sanatıyla diyebilirim. Bu yıldız avucunun içinde duruyor. Yani bunu kendi becerisiyle parlatacak bir insan sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, hemen burada üst tarafta da böyle 3-4 tane bakayım. 4 tane ördek var arkadaşlar. Sevgili dostlarım, ördek tepede durduğu zaman en yukarıda. Bakın en yukarıda durduğu zaman ördekler, ördek değil bak bir de ördekler diyorum. Ördek durduğu zaman maddi sıkıntınızın, parayla ilgili sıkıntılarınızın çözüleceğini söyleyebilirim sevgili dostlarım. Yani bir maddi geliriniz olacak, parayla ilgili sıkıntılarınız bitecek sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da bayraklı bir kapıda bir işiniz sonuçlanmış. Yani böyle alel acele gidip başvurmuşsunuz, bir işiniz siz bile inanamamışsınız, çabucak sonuçlanmış ama birisi bir telefon, böyle tel var burada. Telefonla sürekli bu konuyla ilgili seni arıyor. Artık bilmiyorum kazandığın şey neyse bilmiyorum ama belki boşanma bilmiyorum. Belki mirasla ilgili bir şey bilmiyorum. Bayraklı kapının yani vergi olabilir, banka olabilir ama birisi yine sürekli sizi arıyor. Yani ya bilgi almak istiyor sizden ya da aldığınız şeyi, yaptığınız şeye böyle benim de hakkım var diyebilen birisi de olabilir sevgili dostlarım. Çünkü bir telefon şeyi var sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bakın burada da iki kişi karşı karşıya durmuş ve ortalarında bir kalp duruyor. Ama yani üstte de bir soru işareti var. Bu kalbin üstünde bir soru işareti var arkadaşlar. Yani siz karşı karşıya duruyorsunuz ama bir araya da gelemiyorsunuz. Sanki böyle görüşüyorsunuz ya da görüştünüz, ilişkiniz bitti ama hala ya o seni bekliyor ya sen onu bekliyorsun. Ara ara haberler geliyor gidiyor, birbirinizden vazgeçmiyorsunuz ama bir araya da sebepler ne bilmiyorum ama sanki böyle bir araya da gelemiyorsunuz. Ama bu ya senin kafandaki soru işaretinden ya diğer kişinin kafasındaki soru işaretinden ya da sen diyorsun hani her şey iyi, hoş, tamam. Yani niye biz bir yola çıkamıyoruz ya da niye bir evlenemiyoruz bilmiyorum, yani niye ya birlikte olamıyoruz? Yani bu soru işaretleri ben şöyle söyleyebilirim. Birinizin ailesi tarafından ya kadının ya erkeğin. Çünkü arkasında böyle ağzı açık insanlar var. Yani bu olaya müdahale eden birileri var. Sizi size bırakmıyorlar. Sizi size bıraksalar siz zaten her şeyi çözeceksiniz. Ama sizin birbirinizle bir sorunuz yok. Ama dış etkenler bazı şeyleri etkiliyor sevgili dostlarım. Yani bir araya gelmenizi biraz zorlaştırıyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da bir plan var arkadaşlar. Gerçekleştirmek istediğiniz, uzun zamandır hırs yaptığınız ama bir baskıdan dolayı gerçekleştiremediğiniz bir plan var sevgili dostlarım. Ama yani şaşırtıcı bir vaziyette sen artık boş vaatlere kalmayacaksın. Yani sen onu yapma, ben sana şunu şunu yaparım ya da şöyle şöyle olur. Boş vaatler olmuş hep. Boş vaatlere kanmıyorsun artık. Gerçekleştirmek istediğin bu planın artık ucunu tutuyorsun. Yani bırakmıyorsun. Kendi yapmak istediklerini de yapacaksın. Yani sana ben yaparım diye boş vaat veren insanlardan uzak duruyorsun.
Evet sevgili arkadaşlarım, burada da yine böyle yanlamasına uzun bir yol çıkmış. Yani böyle bir yerden bir yere, şehirler arası olabilir. Bir planınız var. Yani şehir dışı olabilir, yurt dışındasındır, Türkiye olabilir. Yanlamasına çıkmış ama böyle 3-4 tane böyle insan duruyor önünde sanki böyle. Hani gitmek istiyorsun da birilerini mi düşünüyorsun ya da gitmek istediğin yerde mi bu insanlar, ama yanlamasına uzun. Dediğim gibi ya şehirler arası ya milletler arası bir şehir yolculuğunuz olacak ama ya engelleyen 3-4 kişi var. Yani ya da onları bırakıp mı gidemiyorsun? Yani bilemiyorum ama bu yolculuğu yapacaksın. Bunun bir süresi var. Ne kadar dersen bunun yani böyle bir süresi var. Ben buna zaman koymayayım ama yani ay olarak birkaç diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle kıvrıla kıvrıla akan temiz bir dere var arkadaşlar. Bu derenin kenarında bir ev duruyor. Bir hayaliniz var. Yani ben evle ilgili bir hayaliniz var. Böyle temiz derenin kenarında durduğu için bu hayaliniz yani sizin gerçekleştirmek istediğiniz, böyle bilmiyorum küçük bir yerlere de gitmek isteyebilirsiniz. Bir ev almak istiyorsunuzdur. Kalabalık ortamlardasınızdır. Kalabalık bir metropolde yaşıyorsundur. Sakin bir yere hayalim vardır. Bu hayalin gerçekleşecek inşallah. Temiz akan bir derem var sevgili arkadaşım. Evet arkadaşlarım, burada da öyle birisi size doğru yani adımını atmış ki size karşı bir şeyler yapmak istiyor. Yani bu iyi bir insan değil. Bu size düşmanlık yapmak isteyen bir insan. Yani kendini koruyup kollamalısın. Bak bir adımını atmış, sen biraz ileride duruyorsun ama hiç böyle boş durma. Eğer tehditvari bir şeyler varsa hayatında, yani olduğunca böyle tek olmamaya çalış derim sana. Çünkü vazgeçmemiş, adımını hep ileri doğru atıyor. Yani böyle kinlenmiş, düşmanlık güden birisi var arkadaşlar. Dikkatli olmanı öneririm. Abla bir şey olacak mı dersen, hayır, yalnız olma ya da seni tehdit eden biri varsa şikayet et derim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada ne zaman bir kişi var, ne zaman görüşseniz ya çok sinir olduğun için ağlıyorsun ya da o insanı orada bırakıp üzüldüğün için ağlıyorsun. Yani bir kişi var böyle oturuyor ama o gelemiyor sanki böyle, ama her yanına gittiğinde de böyle sanki ağlayarak çıkıyorsun. Yani bir gözyaşı var. Yani onu arkandan bırak, hastane mi hapishane mi bilemiyorum ama çok üzülüyorsun ama bak bunun üst yolu açık. İnşallah hastaysa sağlığına kavuşacak, hapishanedeyse inşallah tez zamanda yanınızda olacak diyorum sevgili dostum. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın. Bir sorunun tepesinde iki kişi konuşuyorsunuz ve aydınlığa çıkarıyorsunuz. Yani bir maddiyatla ilgili mi, herhangi bir şeyle ilgili mi bilmiyorum. Bir sorun var hane içinde. İki kişi konuşarak bu sorunu halledeceksiniz. Ama burada da böyle kocaman bir kertenkele çıkmış. Bakın tam burada hanenin başında. Birine karşı bir güvensizliğiniz var. Sanki böyle içinizde ona karşı bir güvensizlik başlamış. Soru işaretleriniz başlamış. Yani bir güvensizlik var. Böyle nasıl bir güvensizlik abla dersen bilmiyorum. Söylediği bir söze, yaptığı bir harekete, telefona bakış açısına, yani ona karşı bir güvensizlik. Yani kertenkele hane başında bir insana karşı güvenin kaybolmasını söyler sevgili dostlarım. Hani kalbinizde ona karşı olan büyük sevginizle ilgili bir sorun başlamış olabilir. Yani ona kızgınlığınızdan dolayı. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da iki tane kuş karşılıklı gelmiş. Bir muhabbet olacak. Kalbiniz boşsa yeni bir aşk olabilir. Güzel günler olabilir sevgili dostlarım. Yeni bir aşk başlayabilir. Çünkü iki kuş karşılıklı muhabbet. Yani benim karşıma ne zaman iyi biri çıkacak, ne zaman ben de mutluluğu yakalayacağım diyen birisi varsa çok yakın zamanda aradığın mutluluğu bulacaksın. Bunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da yan yana duran 3 tane anahtarınız var. 3 tane güzel haberiniz var. 3 tane açılacak kapınız var. 3 tane muradınız olacak sizin sevgili dostum. Evet arkadaşlar, burada da eşinizin tarafından bir erkek. Bir şeylerin üstüne oturmuş böyle. Bir malın mı üstüne oturmuş, bir arabanın mı? Yani böyle bir şeylerin üstüne oturmuş. Benim diyor. Hayır, onun hakkı değil ama eşinizin tarafından biri bu sevgili arkadaşım. Bununla böyle bir mahkemelik mi oldunuz? Herhangi bir sorunuz mu var bilmiyorum ama bununla ilgili bir haber alacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız. Ya bu insan inadından vazgeçecek, hakkınızı verecek ya da verdiğiniz bir mahkeme varsa sizin lehinize sonuçlanacak diyebilirim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da iki insan karşı karşıya gelip yani böyle bir konuda böyle bir sesler yükselmiş. Yani bir konuda sesler yükselmiş. Hatta birisi olduğu yerden şehri mi değiştirecek kadar kızgın. Yani evi değiştirecek kadar, yani olduğu mahalleden gidecek kadar kızmış bu insana. Yani bunlar kardeş de olabilir, aile içi de olabilir, eşler de olabilir, bilemiyorum ama olduğu yeri terk ediyor. O kadar kızgın yani. Olduğu kendi evini bile terk edebilir. O kadar kızgın.
Yani karşılıklı böyle gelmişler. Evet dostlarım, burada da çok fazla laf duyacaksınız bu aralar. Sizin hakkınızda çok fazla laflar böyle gidecek gelecek ve güzel bir işle ilgili de güzel bir haber alacaksın. Bir işe başla, işsizsen falan bir işe başlaman gözüküyor. Yani işle ilgili güzel de bir haber alıyorsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.